Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öykü Şahin ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendinize bir hedef belirlemekle, yani hedef koymakla manifest etme arasındaki sekiz farkı anlatacağım. Diğer bir deyişle bunu hedef koymaktan yaratım sürecine gitmenin sekiz yolu gibi de düşünebilirsiniz. Hazırsanız başlayabiliriz. Neredeyse son yüz yıldır hem eğitim sisteminde hem de iş dünyasında baskın olan enerji maskülen enerji oldu, oluyor biliyorsunuz. Tutturulması gereken hedefler, eylemler, planlar ve benzeri. Sistemlerin bu enerji üzerine yapılanması elbette beraberinde aşırı çalışmayı, stresi, doyumsuzluğu ve depresyonu da getirdi. Hayat vizyonumuza eklememiz gereken beş nitelik isimli videomda dünyanın, insanlığın daha iyiye doğru gittiğine inandığımı, uyanan insanların sayısının arttığına inandığımı söylemiştim. Bazen dünyanın bilinç ortalamasının yükseldiği bir devrimin ortasında olduğumuza da inanmıyor değilim arkadaşlar. Ve işte bu maskülen enerjiden feminen enerjiye doğru kayarak yapma ile olma, çabayla tevekkül arasında bir noktaya doğru kaymaya başladığımızda hedef koymaktan manifest etmeye doğru geçmeye de başlarız. Bu feminen enerjinin hem kendi hayatınız hem de çevrenizdekilerin hayatı için bir değişim yaratabileceğine inandığımdan bu geçişi sağlayabilecek yolları maddeler halinde paylaşıyor olacağım. Her şeyi kendimizin yapması gerektiğine inanarak <laughs> dilimiz dışarıda çalışmaktan, isteklerimizi ya da arzularımızı kendimize zahmetsizce çeken bir antene nasıl dönüşmeye başlarız tabiri caizse. Birinci maddeyle başlayalım. Öyleymiş gibi yaşamak. İsteğimiz gerçekleşmiş gibi yaşamak. Bunu isteğin, arzun, hayalin her neyse artık o gerçekleşmiş gibi gözünün önüne getirmeye başlayarak o gerçekleştiğinde hissedeceklerini şimdi hissederek, yani o hisleri şimdi de bedenine tanıtarak başlayabilirsin. O gerçekleştiğinde nasıl bir insan olmayı düşünüyorsun? O hayale sahip olan, o deneyimi yaşayan bir insanın tavırları, tepkileri, düşünceleri, alışkanlıkları neler olurdu? Bu noktada eğer kelimesinin yeri yok. Yani eğer o hayalim gerçekleşirse şöyle yaparım gibi bir cümle kurmuyoruz. O hayalin zaten ve çoktan gerçekleşti. Kendimizi bu his seviyesine, bu his tonuna doğru çekmemiz lazım. Burada bir parantez açmak istiyorum. Söylerken böyle birkaç cümlede basitçe anlattığımız bu durumun aslında pratiğinin nasıl olması gerektiğinden, herhangi bir hayalimizi olmuş gibi hissedebilmek için Nasıl bir süreçten geçmemiz gerektiğinden sezgilerimizle ile ilgili iki videoluk seride bahsetmiştim arkadaşlar. İzlemediyseniz onları da muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Yerli yerine oturması için bazı şeylerin. Parantezi kapatıyorum. Yani seçimlerimizi gelecekteki halimizden yapmamız gerekiyor. Gelelim ikinci maddeye. İşimiz çoğunlukla hislerle biliyorsunuz. Hayaliniz gerçekleştiğinde yaşayacağınız hisleri kendinize çok net bir şekilde tanımlayın. Çünkü yaratım sürecinde, manifest etme sürecinde hissetmek her şey arkadaşlar. Ve sadece manifestimiz gerçekleştikten sonra değil, neden o şeyi istediğimiz, neden o şeyi manifest ettiğimizin arkasındaki hisleri de kendimize çok net bir şekilde tanımlayabiliyor olmamız lazım. Ve üçüncü madde. Hayalinizi vizyonlarken, gözlerinizin önünde canlandırırken yükseltilmiş duygularınızı da bu, bu görüntülere dahil etmeyi unutmayın. Çünkü evren önce duygularımıza cevap veriyor. Yani manifestlerinizi hızlandırmanın bir numaralı yolu düşüncelerinizi gerçek duygularla desteklemenizdir. Hayalimiz gerçek olunca kendimizi daha mutlu, huzurlu, güvende mi hissedeceğiz? Hissetmeye şimdiden başlayacağız. Böyle hissetmenize yardımcı olacak şeyler neler? Örneğin yoga yaparken mi kendinizi güçlü hissediyorsunuz? Ya da tek başınıza ta- e, tatile gittiğinizde ya da zaman geçirdiğinizde mi özgür hissediyorsunuz? Bu hisler hayalinizdeki hayattaki hislerinizle eşleşiyor mu? Eğer öyleyse size o duyguları hissettirecek yan aktivitelerden faydalanın. Dördüncü madde, manifest ettiğiniz şeyi, o hayalinizi her gün sulamaya devam edin. Bunu aynı bir tohum ekip sonrasında gerekli bakımı vermek ya da vermemek olarak düşünebilirsiniz. Yani tohumu ektiğiniz halde eğer onunla ilgilenip sulamıyorsanız o tohum elbette ki filizlenmeyecektir. Fakat gereğinden fazla su verirseniz de çürüyecektir. Bu sulama işini yaparken evrene, hayalinize kararlı ve samimi olduğunuzu gösterdiğiniz bir yerden yapmanız gerekir. Ne zaman gerçekleşeceği hakkında evreni sıkıştıran ya da o hayal bizden ayrı bir şeymiş gibi veya kendimizi daha iyi ya da daha tam hissetmek için o isteğimizin gerçekleşmesine ihtiyacımız varmış gibi bir noktadan değil. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Hayatta her konuda olduğu gibi manifest etme sürecinde de birçok tatlı nokta mevcut arkadaşlar ve bu tatlı noktaların hepsi zaman içerisinde düzenli pratikle bulunuyor. Ve beşinci madde, hayatın sihri için bir anten olabilmek. Kuantum alanından yaşamak istediğimiz deneyimleri kendimize nasıl çekmeye başlayacağız? Bu konuda çok basit ama etkili bir öneri.
Kendinize kanıt oluşturabilmesi için küçük büyük demeden hayatınızda yaşadığınız sihirli anları veya mucizeleri yazabileceğiniz bir defter edinmenizi öneririm. Bir defter edinin ve bunları yaşadıkça yazmaya başlayın. Düzenli devam ettiğiniz takdirde gözlerinizin, algınızın, farkındalığınızın açıldığını göreceksiniz. Siz görüp takdir ve teşekkür etmeye başladıkça hayat da sizi daha çok görmeye başlayacak. Altıncı madde, nasıl olacağını kontrol etmemek. Evet, bu birçok insan için en zor maddelerden biri. Çünkü kontrolü bırakmak birçok insan için en zor şeylerden biri. Belki de en zor şey. İlerleyen zamanlarda teslimiyete, bırakmaya sıkça devam edeceğim videolarımda. Evet, hayattan isteklerimiz oluyor arkadaşlar. Herhangi bir şeyin hayalini kuruyoruz. Fakat nasıl olacağıyla ile ilgili gereğinden fazla düşünmeye, nasıl olacağını gereğinden fazla analiz etmeye başladığımızda, analitik zihnimizde yani mantıkta daha fazla kalmaya başladığımızdan sihirli alana doğru açılamıyoruz. Nasıl olabileceğini, mümkün olan yolları evrene buyurmaya başlıyoruz ve zihnimiz de çoğunlukla isteğimizin o yollardan olamayacağına bizi çok çabuk ikna ediyor ve bu yüzden de gücümüzden çok çabuk düşüyoruz. Halbuki hayat hayır demeyi bilmez ki arkadaşlar. Ya evet der, ya evet ama şimdi değil der, ya da bu değil, daha iyisi geliyor der. Bu cümleyi bir inanç olarak içselleştirdiğimizde hayata karşı tamamen farklı bir frekanstan yayın yapmaya başlarız. Yedinci madde de bununla bağlantılı. Teslim olmak, teslimiyet. Biliyorsunuz teslim olmak, beyaz bayrağı çekmek ya da oyundan çıkmak değil, pes etmek de değil, üzerimize düşenleri yapmayı bırakmak değil. Tam tersi, elimizden geleni ya da üzerimize düşeni yapmaya devam ederken kontrol edemeyeceğimiz bölümleri bırakmak arkadaşlar. Ve sekizinci madde, kendi yolumuzdan çekilmek. İnansak da inanmasak da hayallerimizin gerçekleşmesine dışarıdan bir engel yok arkadaşlar. Tek engel kendi inanışlarımız, kendi eylemlerimiz, kendi şüphemiz, kendi bahanelerimiz, kendi korkularımız ve kendi hikayelerimiz olabilir. Başka bir engel yok. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için, dinlediğiniz için. Ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa ve siz de beni desteklemek istiyorsanız biliyorsunuz ki kanalıma abone olabilirsiniz, videolarıma beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz içeriklerimi ya da çevrenizde paylaşabilirsiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.